Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Japonya'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz üzere burada sadece bir tur fazlalık oynadım. Ee, çünkü geçenki turu bitirmemişim. Onu bitirip de devam etmek istedim açıkçası. Ee, tekler salmıştım ama şimdi böyle tekledi, güzel. Sıkıntı yok. Şöyle vursak tekledi, güzel. Patton'ın canı çok düşmüş ama sıkıntı şu an o ki e, Patton'ı bir iki tura indirebilirler orada. Bu denizaltıları ne yapacağım hiçbir fikrim yok açıkçası. Tamam, oynatmasak da olur aslında. Da kara birimleri de oynatmak gerekiyor çünkü e, zaten savaşımız karadan bizim şu an. <clears throat> E, ne yapabiliriz başka? Tamam, Arap Yarımadası'ndan bir tehlikeli bir durum yok. Şimdi şunları oynatarak hızlı bir şekilde gideceğiz. Uçak gemisiyle buna vuracağım. Çok vurdu ama neyse, bir şey olmaz. Hiç vurmamasından iyidir. Ben alacağım burayı mecburen çünkü Amerika Amerika orayı kaptırır kesin, buraya birlik falan çıkartmayı düşünmez o. Hmm, ben buraya şimdi tamam, gayet iyi gidiyoruz. Nükleer bomba durumuna bakmam gerekiyor. Nükleer başlık üretme kapasitem var. Birer tane basalım şunlardan. Bu ormanda vuruyor değil mi? Yok, bu Alpine. Bu dağda daha çok vuruyor. Dağ yok ama yakında, işte sorun orada. Şöyle geçsek. Gitse gide şöyle, tamam. Gayet iyi. Tamam. Şimdi geldik, böyle vuralım bir de. Gayet iyi, gayet iyi vurdu. Guderian da gayet iyi vurdu. Böyle devam edersek eğer hızlı bir şekilde Polonya'yı ve Sovyet'le bitirir. Zaten düşman başka kaldı mı hatır sanmıyorum. Hiç düşmanları buradan göremedik değil mi? O mücadele modundaydı. Mücadele modunda da bir iki tane video çekmeyi düşünüyorum şimdilik. Yani bin dokuz yüz otuz dokuz Almanya ile oynanabilir açıkçası. Bakalım, karada oynatmadığımız birlik kalmadı. Güzel. Aslında nükleer bombaları kullanarak bir şeyler yapabiliriz. Hatta direkt Varşova'ya iki tane falan atalım. Bir tane daha atom atarız madem öyle.
Varşova'yı alalım. İşi fazla uzatmak istemiyorum artık. Başka nereye atabiliriz? Ee, yok normalden atalım. Leningrad'a atalım mesela. Bir tane de normal füze atarsak eğer. Yetiyor ama. Tamam, yetti, gayet iyi. Şimdi de nükleer bomba üretimine başlayalım yine. Zaten bir tek türlü ürettiğimiz için gayet avantajlıyız bu konuda. Buradan üretmemişiz bir de. Tamam, şimdi tur geçebiliriz. Yani benim için sorun yok. Zaten bu video maksimum bir on on beş dakika falan sürer tahminimce. Türk nükleer bomba ata ata bitiririz hızlı bir şekilde. Bir tek Mısır belki. Ona da nükleer bomba atarım aslında ya. Hiç uzatmaya gerek yok. Fazlasıyla. Hmm, bir dakika. Tokyo başkentte geç. Başkentte bu açık. Heh. Tamam, böyle açalım madem öyle. Şimdi öyle bir yere atmamız gerekiyor ki bunu. Kahire'yi. Ka Kahire artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama o kadar. Gerçi yabancı bir dili değil ama yanlış okumak da istemiyorum. Yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Gerçi bir saniye, ben niye bundan vuruyorum ki? Vurayım bununla. Bir tane daha vurduk. Bitti. Hasar da gayet iyi hem de. Mısır'ı yendik, gayet iyi. Şimdi şuraya da... Hayır, sen değil. Bu arada hava savunma sistemlerine bakalım bir ne kadar şey yapıyor diye. Hmm. Gayet iyi aslında ya. Dur bakalım. Tamam, şimdi nükleer bomba atmaya devam edebilir miyiz? Şu ana bakacağım. Stalingrad falan kalmış bir tek. Tersaneleri al almış mıyız? Almışız. Gayet iyi. Şöyle bir vurduk. Güzel bitiyor. Ee, şimdi başkentten bundan vurarak alırım burayı da hızlı bir şekilde. Polonya'yı da bitirirsek eğer. Başkentten aldık. Hızlı bir şekilde bitirdik burayı da zaten. Ee, Leningrad falan kaldı. Bir tek Fransa burayı almış, gayet iyi. Oslo'yu alalım. Uğraşmayacağım fazla. Stockholm'den füze atalım iki üç tane. Ha, ama tersane sıkıntı. Tersaneleri almamız gerekecek.
Aldık, gayet iyi. Tekledi mi? Tekledi, gayet iyi. Şimdi şöyle vursak. Şöyle vurduk. Tamam, gayet iyi. Belarus'u da aldık şu an. Buraları nasıl alırız? Şimdi şu tankı götürelim madem öyle buraya. Keşke tek atsaydım be şeye. Şehrin savunma sistemine. Duvarlarına doğrusu. Tamam, burayı da aldık, gayet iyi. Mısır'da bitmişti zaten. Sovyet. Afrika'da daha bir şey kalmadı. Asya'da kalmamıştı. Bir tek e, Stalingrad falan kalmış. Şöyle bir nükleer bomba atalım madem öyle. Hala ufak bir canı var ama bir tane daha füze attık. Bu bitiyor zaten. Evet. Şimdi bir dahaki füzeye de Königsberg'ı alıyoruz. Ee, Riga'yı da alırız. Tamam, madem öyle turu geçelim. Zaten yapacağımız bir şey kalmadı. Video cidden kısa oldu çünkü bir neredeyse bitirmişim zaten ve füze ata ata bitirdik zaten. Ee, biz bir dahaki videoda bakalım, bir dahaki videoda challenge şeyi geçebiliriz aslında, challenge moduna, mücadele moduna. Atalım. Bitti. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Japonya'yla beraber de bitirmiş olduk bu seriyi bu sayede. Ee, bin dokuz yüz elli yılından bir daha video çekebil çeker miyim bilmiyorum. Açıkçası çekebilecek ülke var aslında. İngiltere ile çektim. Ee, Fransa ile çektim ve Japonya ile çektim sanırım. Sovyet Rusya çok basit olur diye çekmek istemiyorum. Amerika da aynı şekilde öyle basit olur diye çekmek istemiyorum. Başka bitirdiğim bir ülke şimdilik de Brezilya var aslında bir tek ama Brezilya'da sıkıcı olabilir. Çünkü olaya uzak zaten Japonya'ya göre. Ee, Mısır'la deneyebilirim. Mısır'la deneyip de video çekebilirim. Ya da Challenge modunda Almanya ile oynayabilirim. Ee, genel sınırlaması olmadığı için çok daha avantajlı oluruz belki e, genel olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatacağım şimdi. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.